Merhabalar! Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli portakallı sütlü tatlı tarifini paylaşmak istiyorum. İlk olarak 2,5 su bardağı taze sıkılmış portakal suyumuzun içine 3 yemek kaşığı toz şeker ve 3 yemek kaşığı mısır nişastamızı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Gerekli malzemeler listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ardından ocağın üzerinde kıvamı koyulaşıp kaynayana kadar sürekli karıştırıyoruz. Henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum kısmına yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkür ederiz. Bu arada abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve gördüğünüz gibi kıvamı koyulaşınca ocaktan alıp istediğimiz kalıbın içine döküp kaşıkla güzelce düzeltip soğumaya bırakıyoruz. Ve hemen ardından 2,5 su bardağı sütün içine 3 yemek kaşığı toz şeker ve 3 yemek kaşığı mısır nişastamızı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Ardından aynı şekilde ocağın üzerine alıp kıvamı koyulaşıp kaynayana kadar sürekli karıştırıyoruz. Ve kıvamı koyulaşmaya başladığı an üzerine yarım yemek kaşığı tereyağımızı ve 1 çay kaşığı vanilyamızı ekleyip güzelce karıştırıp ocaktan alıyoruz. Ve portakallı peltemizin üzerine döküp her tarafına eşit şekilde yayıyoruz. Ve son olarak üzerini streç filmle kapatıp 2 saat buzdolabında iyice soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra tatlımızın kalıptan kolay çıkması için elimizle hafifçe dokunup kenarından içine hava girmesini sağlıyoruz. Ve emin olduktan sonra ters çevirip tatlımızı tabağımıza alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi portakallı sütlü tatlımız hazır. Yapımı oldukça kolay, çok hafif ve görüntüsü kadar inanılmaz lezzetli bir tatlı oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.